Mesela bazı çocuklar var, anneleri ders çalıştıramıyorlar, annelerini dinlemiyorlar, babalarını dinliyorlar.
Hı hı.
Belki korkarak babayı bir şekilde. Burada anneyi güçsüz gördüğü için mi?
O da pekiştirmiyor.
Veya nasıl bir şey var?
Şimdi şu da var. Mesela örneğin şunu görüyorum. Şunu, şu da bir prensip madem ipucu yeri geldi söyleyeyim. Çocuklar bireyselleşme yolunda anne babalarının kaygılarına meydan okurlar. Özellikle annelerinin bu arada. Çünkü biz annemizden doğduğumuz için annemizin kaygısına meydan okuruz. Mesela kişi diyor ki benim diyor kızım işte diyor atıyorum başını açacak diyor. Ben çok kaygılıyım diyor ve bu kaygısını da devamlı ne yapıyor? Yüklüyor, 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 yüklüyor. En son dedim ki ya arkadaş sen aslında bunu yapıyorsun. Nasıl yani? E çocuğa, çocuğun bireyselleşmesi lazım değil mi? Bireyselleşmesi için kime meydan okuyacak? Sana meydan okuyacak. Neyin üzerinden meydan okuyacak sana? Kaygılandığın bir konu <laughs> üzerinden meydan okuyacak. Hangi konuda kaygılanıyorsun? Bu konuda kaygılanıyorum. E çocuk da bu konu üzerinden sana meydan okuyacak. Başka konuda niye meydan okumuyorsun yani?
Evet.
İşte demek istediğim hani e, annenin sadece güçsüz olup olmaması değil aslında. Aynı zamanda mesela şöyle bir şey var. E, mesela baba, anne babanın duygularını taşıyamıyor ya da babayla ilişkisinde problem var. Kendi kendisini kocasına ifade edemiyor. Bu kime patlıyor? Çocuğa patlıyor. Veya e, tam tersi de olabilir. Koca gerçekten zalim biridir. Veya tam tersi kadın e, kocasına zulmediyordur. Bu kez çocuk babacı olduğu için anneye meydan okuduğu için söz dinlemeyebilir. Veya bazen e, kadın diyorsun ya da erkek kocaman adam diyorsun. Halbuki büyümemiş bebek halbuki. Yani duygusal dünyası büyümemiş ve çocuklar bunu hissediyorlar. Çocuk akranını dinlemez. O yüzden anneye bakıyor, akran muamelesi yapıyor. Neden biliyor musun? O da anlaşılıyor. Kişi kendine bakınca anlar. Nasıl? Çocuğun bir anda böyle çocuk bir şey yapıyor. Bir anda kendini sanki çocuğun akranıymışçasına çocukla polemiğe girdiğini görüyorsun. Mesela o bebeksi bir taraf devreye giriyor. Büyümemiş taraflarımız. Şimdi o büyümemiş taraflarımız ilişkide çok fazla olduğu zaman e, çocuk seni niye dinlesin ki?
Evet.
Yani o tarafı var. Dolayısıyla çocuk, yani aslında ilk soruyu da ikinci soruyu kapatayım bir yerde. E, çocuk mutluysa, huzurluysa e, gerçekten ve e, işte kendi gelişimi için üretkenliği destekleniyorsa, motor becerileri için bir şeyler yapılıyorsa, aileyle birlikte ortak olarak faaliyetleri varsa, akranlarıyla güzel ilişkisi varsa, teknolojinin nimetlerinden kontrollü ve dengeli bir şekilde, bu da önemli, faydalandırılıyorsa, tabii faydalandırılıyorsa hepten de, çünkü çoğu ebeveyn ne yapıyor?
Bunu da değiniriz inşallah hocam.
Ben diyor yasaklıyorum. Ne yapıyor biliyor musun aslında? <clears throat> Gücü, çocuğa şunu demiş oluyor, sana gücüm yetmiyor. Anladın mı? Ya iyi de arkadaş sen yasaklamaktan sorumlu değilsin, sen tanrı değilsin ki. Hani sen kontrol etmekten, yönetmekten sorumlusun. Hani ebeveyn dediğin yöneticidir, liderdir pardon. Bizim ebeveynler yönetici tipi ebeveyn, şey gibi yasak, anladın mı?
Evet.
Diyor ki mesela onu komple kaldırıyor. Ne yapıyorsun sen? Çocuğa ne demiş oluyorsun biliyor musun? Seni yönetemiyorum. Kendine başka bir baba bul. Ondan sonra bu çocuk büyüyor. Başka birini modelliyor ya da bu kız büyüyor, babası yerine başka bir erkeğe hayran oluyor. Az buçuk aldığı özgürlükle gidiyor, aşık oluyor, bağımlı oluyor. Ondan sonra diyoruz ki efendim bizim çocuk niye böyle oldu? E sen yaptın.
Evet.
Sen yönetemedin. Başkası yönetti gibi oluyor. O yüzden yasaklamak tehlikelidir. Kontrol. Kontrol de istişare yoluyla olur. Mesela benim çocuk da hiç laf dinlemiyor. Arkadaş o senin sorunun. Hani bir şekilde eğitim mi alırsın? Danışmanlık hizmeti mi alırsın?
Zaten en büyük problem bu herhalde hocam.
Yani çocuğunla ilişki kuramıyorsan çocuğu suçlayamazsın.
Ailelerin.
Bizde de bu var.
Evet.
Yani şey gibi, ya benim çocuk bildiğin gibi değil, o normal çocuklardan değil. Sanki kendisi doğurmamış, anladın mı? Başka bir yerden gelmiş özel olarak. Yani ya da arka planda şey gibi, hani hiçbirimize benzememiş gibi. Halbuki senden çıktıysa ya da senin vesilende doğduysa baba olarak her neyse, ortak meyveniz canım. Hani ayva ağacından armut çıkmaz ki. Yani ayva çıkar. Dolayısıyla ayvada bir sıkıntı varsa demek ki orada ağacın köklerinde mi bir tarafında bir şey vardır demeye çalışıyorum yani.
Zaten zaten toplumun, yani toplum olarak en büyük sıkıntı evlilik gibi yirmi yaşında, yirmi beş yaşında efendim, e, gerçekleştirilen bir eylem var.
Hı.
Adam Allah ömür verirse altmış beş yetmiş yaşına kadar yaşıyor. İlginçtir. Onun öncesinde hiçbir bilgi yok mesela, evlilikle alakalı bir bilgi almak yok.
Evet.
Çocuğu oluyor, çocukla alakalı bir bilgi almak yok. Ciddi manada bir eğitimsizlik üzerine tamamıyla ne yaşanırsa.
Kesinlikle.